Şikayet etme haktan halka, her hale rıza göster demiş bir şairimiz, yirminci yüzyıl fenni merhum. Bugün gelen bir şeyde o vardı. Mesajda, WhatsApp'ta bir yerden geldi. Allah kullarına şikayet edilir mi hiç diyordu. İşte onun gibi söylüyor şairimiz de. Şikayet etme haktan halka, her hale rıza göster diyor. İmam Ali radıyallahu anh hastalığından söz ettiği, rahatsızlığından söz ettiği görülmüş. Şaşırmışlar, efendim siz şikayet etmezsiniz ama bu nedir diye, aczimi itiraf ediyorum demiş. Şikayet değil mesela, aczimi itiraf ediyorum demiş radıyallahu anh. Biliyorsunuz divan edebiyatıyla meşgul olmayı bir yol olarak tutturduk. kırk sene oldu. Artık bir yerlere geldi. Duymayan kalmadı. Böyle bir külliyatımız varmış meğer filan diye efkar umumiye pes doğrusu dedi. E tabi mahrum kaldığımız hazinenin bir görünüşü, bir tarafı, bir aynası o. Yoksa biter tükenir gibi değil de orası parlak olduğu için iyi görünüyor. Osmanlı tarihine bakıyorsun, şiir yazmamış bir sultan bulmak neredeyse mümkün değil. Yani ben baktım, iki veya üç Osmanlı sultanının şiirine rastlamadım. Bunun dışında hepsi şair. Hem de kocaman kocaman divan sahibi şairler. Dört binin üzerinde gazeli var Kanuni Sultan Süleyman merhumun. Bir gazel ortalama yedi beyit olur. Dört bin ile yediyi çarparsanız yirmi sekiz bin beyit yapar. elli altı bin mısra demektir. Ve bu sadece gazeller. Bunun daha kasideleri var, naatları var, tahmisleri var, kıtaları var, tarihleri var falan. Kanuni merhumun divanını koltuğunun altına aldığın zaman eve varana kadar yorulursun yani. <laughs> Taşıması bayağı müşküldür. Ve bu adam devlet yönetiyor aynı zamanda. Hem de bugün üzerinde elli iki tane devlet var o arazinin. O coğrafyada bugün elli iki devlet var. Yani belli ki full time şair, part time devlet başkanı. Öyle görülüyor. Yine amatör tahkikatıma nazaran onu gazel sayısı yönünden geçen var mı diye baktım, bir kişiye rastladım. Balıkesirli Zati rahmetli onu geçmiş. Nasıl olduysa. Zati merhum da Yavuz döneminin şairidir.
Yavuz döneminde şair, güçlü bir şair, Kanuni döneminde vefat etmiş. Adını anmışken Zati'den bir beyt ile söze girelim müsaadenizle. Yûsuf'u gerçi görenler ellerini kestiler. Gün yüzün gördü senin şakk oldu ayın ayesi demiş. Çevirecek olursak günümüz Türkçesine, Ya Resulallah diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yusuf aleyhisselamı gören kadınlar ellerini kesti ya, ellerinin ayalarını kestiler ya, seni görünce ay kendini ikiye böldü. Onu gören, gören kadınlar ellerinin ayasını kesti, seni görünce ayın ayası yarıldı, şakkı kamer hadisesini vezne koymuş.